Herkese merhaba arkadaşlar, ben siyoroyz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta mod tanıtımı yeni bölümlerinde karşınızda. Bugün tanıtacağım modda oyunuza yeni acayip bir sürü silah eklemektedir. Ama videoya geçmeden önce like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoluk hedefimiz beş like'tır ve ayrıca Instagram ve TikTok hesaplarımı aktifleştirdim. Henüz video yüklemezsem de yakında video yükleyeceğim. O zaman haydi silahlarımıza geçelim. Silahlarımızı yapmak için ilk önce burada gördüğünüz craftingleri kullanmamız gerekiyor. Bu ortadaki crafting bize silahların nasıl yapıldığını gösteriyor. Örnek olarak Desert Eagle. iki tane elmas, altı tane altın, kırk iki adet demir ve bir adet de blaze çubuğu lazım bunlar için. Burada iki crafting ise bizim için mermi yapıyor. Mesela örnek olarak şuradaki on iki guayı alalım. on beş adet bakır, on sekiz adet demir parçası, altı adet de barut gerekmektedir. Bu gördüğünüz ise çalışmıyor. Mod hala geliştirme aşamasında olduğu için kullanılıyor. Haydi o zaman silahımıza geçelim. İlk önce şu üst satırdaki silahları alalım. İlk olarak G otuz altı K ile başlayalım. Mod içerisinde en kullanışlı silahlardan bir tanesidir G otuz altı K. Ekrana bastığımızda ise aynı C S G O'daki gibi silahın tanıtımını göstermektedir. Ve eğer eğilme tuşuna basarsanız da nişan modunu alır. Ekrana basılı tutunca ise silah kullanmaya başlar. Tararararara. İşte gördüğünüz gibi çapulcu dahi tekleyecek kadar güçlü bir silah bu. Ve bu silahların kendisine ait farklı mermi sayıları var. Mesela biz böyle kullandık ve mermi sayısı bitti. Şimdi Scar H'ye geçelim. Scar H, Scar L'in kardeşi gibi düşünebilirsiniz. Bu Scar H aynı Scar L gibi taramalı bir şekilde sıkmaktadır. Şöyle bakalım hemen dış yüzeyine. Gayet güzel gözükmekte modumuz. Zın silahı. Şöyle hemen taramalıya geçelim. Gördüğünüz gibi bunun delme gücü var ve böylelikle arkadaki şeyleri indirebiliriz. Glock on yedi ise bildiğiniz düz tabancalardan bir tanesi. Şöyle hemen kafadan vurmayı... Aa, bu silah mermisi yok. O zaman mermi takmayı da size göstereyim hızlıca. Mermi takmak için o silah mermisi gerekiyor ve ekran basılı tutmanız gerekiyor aynı silahı doldurmak için. Mesela bu dokuz on dokuz mermisi kullanmış Glock on yedi. Şöyle tak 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 tak. Misal şöyle indirelim bunları. Bum bum. Gayet güçlü ve güzel silahlarımızdandır Glock on yedi. Scarlet'e geçelim şimdi. Scar H'nin dediğim gibi kardeşi ve böyle taramalı bir şekilde indirebiliyoruz. Tan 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 tan. Nişan modunda da gayet kullanışlı bir silahtır bu Scarlet. Sırada G üç var. G üç gene aynı şekil güç konusunda bayağı iyi bir silah. Gördüğünüz gibi çapulcuyu dahi rahat bir şekilde indirebiliyor. Ve böyle üstlerine bakınca da mermi başına hasarlarını da görebiliyorsunuz. Mesela bununki dokuzmuş.
Sıradaki silahımıza geçelim. Sıradaki silahımız Double Barrel. Bu bildiğimiz pompalı avcı tüfeği gibi düşünebilirsiniz. Gördüğünüz gibi dipten bayağı hasar verse de uzaktan çok az vuruyor. Glock on sekiz. Gördüğünüz gibi Glock on yedinin bir üst modeli ve daha hızlı bir şekilde ateş edebilirsiniz bu Glock on sekiz sayesinde. Gördüğünüz gibi hıp hızlı bir şekilde indirebiliyor hemen. Ancak çapulcuya indiremedi nedense. Saiga on iki benim gene sevdiğim pompalı tarzı silahlardan bir tanesi de aynı Double Empty gibi. Mesela şöyle diplerine girelim. Aynı arkadaki kişiye kadar sıçrayacak kadar güçlü bir silah. Hemen diplerine girelim. Tak, anında ikisini de indirdi. A A on iki dış görünüş bakımından modun en iyi silahlarından birkaçı. Gördüğünüz gibi menzili de bayağı iyi. Şöyle hemen indirelim buradaki pillagers da. Ve ayrıca bu bizim son silahımız oldu. Sandığa gidip diğer silahları alalım hemen. Sıradaki silahımız P U B G'den de bileceğimiz vektör. Böyle hızlı bir şekilde tarayabiliriz adamları ve hıp hızlıca öldürürüz. Sıradaki P doksan. P doksan da aynı vektör tarzı bir silah. Nişan modunu alalım. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir silah P doksan. P U B G'de gene vardı diye hatırlıyorum. Sıradaki Desert Eagle. Gayet güzel bir silahtır. Şöyle hemen hareket yapalım. Uy, gördünüz mü? Gördünüz mü hareketi? Baba şov yapıyor resmen. Hemen şöyle tak tak indirelim adamları. Boom. Headshot. Sıradakine. Bam. Şuradakini hemen indirelim. Tak. Gayet güzel tabanca tarzı bir silahtır Desert Eagle. Hemen şöyle arkamıza dönelim. Sıradaki silahımıza bakalım. Golden Desert Eagle. Aynı şekil bunun bir üst modeli altın kaplamalı. Boom. Lan ölmedi. Allah kahretmesin. Tak. İndirdik şimdi. Sıradakini de vuralım. Boom. Yalnız bayağı az kaldı ya burada iki adam sayısı. Hemen şuradaki sandığımızdan gidip bu yağmacıları yeniden spamlayalım bence. Alalım hemen. Silahları sonradan alırız, bir şey olmaz. Koyalım hemen baltalı köyleri. Bunlar gayet güçlü moblardır bunlar. Hemen şöyle harita her yerine koyalım. Bayağı uzun süre giderelim. Tam bu kadar yeter sanırım. Şuradaki silahlarımızı geri alalım. Bunlar önemli çünkü. Şimdi sıradaki silahımız M dört A bir. Zula oynayanların gayet aşina olduğu bir silahtır. Hemen şöyle nişan modunu alalım. Tak, indirelim herkesi. Gayet güzel taramalı, seri, ortalama diyebileceğimiz güçlü silahlardan. Bakalım sırada M on altı A bir. M on altı gayet güzel, aynı M dört A bir gibi düşünebileceğimiz ama daha kalitelisinde. Şöyle gördüğünüz gibi herkesin içinden geçiyoruz. Sıradaki Uzi. Tek elle tutulabilen ve seri bir şekilde atış yapabilen silahlardandır. Gayet güçlü, etkili, kullanışlı.
Taramalı bir silahtır. Bakalım şimdi sıradaki silahımıza. M P beş. Aynı gene Uzi tarzı ama daha kaliteli ve iki elle tutulandan. Gördüğünüz gibi hıp hızlıca baltalı köyleri indirebiliyoruz. Bakalım şimdi sıradaki H K dört yüz on altı. Bunu şahsen ben de bilmiyorum. Göreceğiz şimdi sizlerle birlikte. Sanırım güzel aslında. Güzel denilebilir bunlar. Bu yerdeki zümrüttür, X P, ok falan yerdeki tüm çer çöpleri toplayalım. İyice temiz edelim bu alanı. Haydi o zaman şimdi son silahlarımıza da geçelim. Sıradaki silahımız Arctic Warfare Magnum. Kısaca A V M diyebileceğimiz P U B G oyuncuların vazgeçilmez silahındandır. Şöyle keskin nişancı tarzıdır. Burada hemen hıp hızlıca buradaki canları öldürelim. Tak. Tek atabiliyorsun herkese headshot vurduğu sürece. Tak. Baltalı köylü gibi canları dahi tekleyebilecek güçte. Sırada silahımız ise A K M namı değer Keleş. Tüm teröristler nedense bu silahı kullanıyor. Kullanısından nedenini görebiliyorsunuz zaten. Çok güçlü, seri ve işlevli silahlarımızdandır. M on altı A dört. Bu da gene aynı şekil A K M gibi iş yapabilecek silahlardan. Tak tak tak. Görüyorsunuz mermi sayısı her ne kadar az olsa da gene işlevli bir silah. Sırada ise M sekiz yüz yetmiş. Aynı diğer silahlar gibi bu da pompalı tarzı. Adamın dibinden tek atabilecek güçte silahlardan. M P yedi ise tır, taramalı. Aynı Uzi şeklinde bir silahımız. Nedense ama mermisi çok kolay bitiyor. Anlaşamam. Şöyle hemen silahımıza bir bakalım. Gayet şekil. Mükemmel gözüküyor. Sıradaki silahımız ise M yüz doksan bir. Yok, bin doksan bir. Aynen. Bu da aynı şekilde Desert Eagle gibi tabanca şeklindeki bir silah. Gayet işlevli, Desert Eagle kadar güzel olmazsa da yani kullanışlı silah aslında. R P G yedi ise bu modda kullanılamıyor maalesef. Çünkü daha hala mod yapım aşamasında olduğu için minigun da aynı şekilde bunlar kullanılamıyor. Lütfen bu modun yapımcısı bunları düzeltsin. Artık bunları kullanmak istiyoruz. R P G ile milletin kafasını dağıtmak istiyorum. Minigun'la daramak istiyorum millete. Ve bu yüzden de artık videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu tarz videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.